Kahretsin.
Eren!
Biliyordum. Bu savaş çoktan kazanıldı. Muhtemelen şiddetli bir beyin sarsıntısı geçiriyor ve ayakta bile duramıyor. Yeteri kadar. Armin. Sonuna kadar iyi savaştın. Neden? Armin'i uçuramam. Çapası neden gevşemiyor? Yaklaşmamalı bile.
Biliyordum. Kemikleri erimiyor. Çapalar kas içinde olmadığından sabit kalıyor. Ama buhar çıkarken vücudunu hareket ettiremez.
Ama Armin, böyle mi gidiyorsun? Topladığınız bilgilere göre bulabileceğiniz en iyi plan bu şekilde yanarak ölmek mi?
Nefes alamıyorum. Hayır, henüz değil. Yeterli değil. Daha fazla zaman kazanmalıyım.
Ne yapmaya çalışıyor? Dikkat dağıtma. Ama Eren hala orada hareketsiz yatıyor. Mikasa ve onlar Reiner'la savaşıyor. Başka bir şey yok mu? Bu gerçekten senin için sonsa... Pekala. Senin için hızlı yapacağım.
Hayır. Bırakma. Eren'e emanet ediyorum. Hayallerimi, hayatım, her şey. Bu vermem gereken tek şey. Eminim. Eren'in niyeti denize ulaşmak. Bakacak. Denize. Benim için. Hayatımda sana hiç yalan söyledim mi?
Sikeyim. Bilmeliydim.
Hey, neden karşı koymuyorsun? Vurmazsan seninle tekrar uğraşırlar. Sonsuza dek kaybetmek mi istersin?
Ben kaybetmiyorum. Çünkü kaçamıyorum.
Hey, ismin ne? Biliyordum. Sen bir kahramansın. Herkesten daha fazla. Evet, o yaşıyor. Armin hala nefes alıyor. Pes etme, nefes almaya devam et. Kaptan, acele et. Şırıngayı bana ver.
Ama yapabileceğimizin hepsi bu değil. Okyanus!
Erwin.
Millet, yardım edin. Ani, Rainer! Kaptan, neden onu seçtiniz?